Osman Koç Danimarka.
Hepinize merhabalar. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Ben Osman, Danimarka'dan selamlar olsun öncelikle ve hemen peşine şöyle söylemek istiyorum ki koronavirüsten %90 oranında kurtulmuş olan Danimarka olarak kendimizi dışarı atıyoruz ve insan arasına tekrar karışmaya başlıyoruz. Okulların, kafe, restoranların ve birçok iş yerinin tekrar açılarak faaliyetine devam ettiği bugünlerde biz de yerimizde durmuyoruz. Kendimizi hemen sokaklara atıyoruz ve Danimarkalıların oldukça rağbet gösterdiği eskicileri sizin için şöyle bir turlamak istiyorum. Eskici diyorum ama içeride gerçekten hiç kullanılmamış mükemmel ürünler de var. Etiketlerin yarı fiyatından da çok daha düşük fiyatlarda Danimarka standartlarına göre düşünürsek biz onları turlayalım, şöyle bir görelim. Bakalım neler varmış. Tarihi eserler arasında da kesin bir şeyler vardır. Beraber gezelim, turlayalım ve ne alıp çıkıyoruz hep birlikte görelim. İyi seyirler diliyorum. Danimarka'dan eskici turumuz başlıyor. Öncelikle burayı şöyle tanımlamak istiyorum. Burası Danimarka'da bulunan binlerce eskiciden bir tanesi. Danimarkalılar demiş olduğum gibi oldukça rağbet gösteriyorlar buralara. Burada yaklaşık birer metre mesafeyle insanlar stand kiralıyorlar. Küçük ücret karşılığı tabii ki. Ve bu standlarda evlerinde kullanmadıkları veya iş yerlerinde kullanmadıkları, satmadıkları ürünleri getirip buraya koyabiliyorlar. Birer hafta ya da ikişer hafta şeklinde kiralanıyor. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir daktilo burada ve yanında aksesuarlar. Üzerlerine etiket yapıştırıyorlar fiyatlarını. Halk da geliyor tabii ki burada turluyor. Beğenmiş olduğu ürünleri ve bu çantayı söylemeden geçemeyeceğim. Çocukluğumuzda resmen okula bunlarla gidiyorduk. Demiş olduğum gibi bu sandalyede korku filmlerinde bence yer almıştır. Kesinlikle yaşlı teyzeler oturuyordu. Ve devam edelim. Halk beğenmiş olduğu ürünleri dediğimiz gibi kasaya geçerek barkoddan okutarak fiyatını ve ödemesini orada gerçekleştiriyor. Fiyatını öğrenerek zaten etiketlerin üzerinde de yazıyor fiyatlar. Ama şöyle bir de durum oluyor. Mesela stand sahibi kendine özel %25 ya da %50 indirim verebiliyor. Bulunmuş olduğu kendi standına özel bir indirim tabii ki. Bu arada ben evet aynadayım. Selam herkese. Bu ürünleri işte indirim sağlayarak elinden bir an önce çıkarmaya çalışabiliyor.
Bu şekilde de bizler daha ucuz fiyata bu ürünleri satın almış bulunuyoruz. Dediğim gibi aralarında sıfır, henüz paketi açılmamış birçok ürün var. Ve bir iki haftada bir bunlar sürekli değişiyor. Yani hep bunlar burada kalıcı değil. Yeni insanlar geliyor. Doğal olarak yeni ürünleri getirip buraya yerleştiriyor. Biz de arada bir uğrayarak en azından değişmiş olan ürünleri takip ederek çok güzel aksesuarlar elde edebiliyoruz. Elektronik olsun, oyuncak olsun, elbise olsun, ayakkabı olsun ya da süs eşyası olsun, parfümler olsun, ne bileyim aklınıza ne geliyorsa masa sandalyeye kadar atıyorum. Bir bahçe eviniz var, oralara bile buradan çok güzel şeyler satın alıp süs olarak ya da kullanım amaçlı oraya götürebiliyorsunuz. Bayağı uygun fiyatlara gördüğünüz gibi paketlerinden açılmamış ürünler de söz konusu. Çok ucuz fiyatlara işte buraları takip ediyor Danimarkalılar ve bizler de tabii ki burada güzel bir vakit geçiriyoruz. Turlamaya devam ediyoruz.
Ha burada. Vay anasını. Olacak bir olacak da hediye vereceğim. Bak şuna bak. Bu ayakkabı nereden baksan, aha gir internete 800-900'den aşağı değildir ha.
Evet, gördüğünüz beyaz ayakkabıyı beğendim. 700 kron Danimarka kronuymuş. 800 kron normalde. Şu an 100 lira arkadaşlar. Gördüğünüz ayakkabı gerçekten güzel, markalı. Bu ayakkabı da şöyle bir yürüyüş ayakkabısı. Bu da hoşuma gitti. Bunun fiyatını şöyle göstereceğim size. 20 krona aldım. 20 TL şu ayakkabı. Ama normalde de oldukça pahalı. Ve bir parfüm. Bu da 200 krondu. Bunu da kaça aldık? 29 liraya inmiş. Gördüğünüz gibi bir erkek parfümü. Böyle bir şeyler aldık. Gidiyoruz.
Osman Koç Danimarka.